Eğer elli yaşını geçtiysen, şimdi paylaşacağım bilgiler hayatını kelimenin tam anlamıyla değiştirebilir. Sık sık tükettiğin ve kırmızı şarap kadehinden bile daha zararlı olabilecek beş sebzenin var olduğunu biliyor muydun? Bu bir abartı değil. Alkol vücut tarafından birkaç saat içinde atılırken, masum gibi görünen bu sebzeler sessizce tiroidini etkileyebilir. Eklemlerde kalıcı iltihaplanmaya yol açabilir ve sindirimi hayal edemeyeceğin şekillerde zorlaştırabilir. Harvard Üniversitesi tarafından yapılan ve altmış yaş üstü elli binden fazla kişiyi on yıl boyunca takip eden yakın tarihli bir çalışma endişe verici sonuçlar ortaya koydu. Bu sebzeleri düzenli olarak diyetine dahil edenlerin tiroid problemleri geliştirme olasılığı kırk yüzde daha fazla, kronik iltihaplanma riski otuz beş yüzde artmış ve ciddi sindirim bozuklukları yaşama ihtimali neredeyse iki katına çıkmıştı. Hayatın boyunca ne kadar çok sebze yersen o kadar iyi olduğu söylendi. Çok fazla sebze diye bir şey yoktur denildi. Ancak bu, özellikle elli yaşını geçmiş olanlar için günümüz beslenme dünyasında en tehlikeli mitlerden biridir. elli yaş üzerindeki binlerce kişiyle çalıştım ve kendi gözlerimle gördüm ki bu beş özel sebzeyi diyetlerinden çıkardıklarında hastalarımda şaşırtıcı değişiklikler yaşanıyor. Daha fazla enerji, eklemlerde daha az ağrı, daha iyi sindirim, kilo vermenin kolaylaşması ve uzun zamandır hissetmedikleri bir iyi olma hissi. Bugün seninle bu beş sebzenin hangileri olduğunu paylaşmak istiyorum. Neden elli yaşından sonra özellikle zararlı olduklarını, vücudundaki hangi biyolojik süreçleri etkilediklerini ve en önemlisi onları sağlıklı ve lezzetli alternatiflerle nasıl değiştirebileceğini anlatacağım. Böbreklerinde kristaller oluşturan oksalatlardan, tiroidini etkileyen guatrojenlerden, eklemlerinde iltihap yapan solaninlerden ve karaciğerini zorlayan pestisit birikimlerinden bahsedeceğim. Ama seni çözümsüz bırakmayacağım. Her zararlı sebze için üç sağlıklı ve lezzetli alternatif sunacağım. Bu videonun sonunda diyetini tamamen değiştirmek ve kaybettiğini sandığın canlılığı yeniden kazanmak için eksiksiz bir plana sahip olacaksın. Ve buzdolabında şu anda bulunan ve muhtemelen dün tükettiğin bir numaralı sebzeyi öğreneceksin. Bu açıklama benim üzerimde yarattığı etki kadar seni de şaşırtacak. Beş problemli sebzeyi göstermeden önce temel bir şeyi anlamanı istiyorum. elli yaşına geldiğinde vücudun yiyecekleri işleme şekli derin değişikliklere uğrar. Bu sadece farklı bir his değil, biyolojin somut olarak değişmiştir. Örneğin, sindirim enzimlerinin üretimi önemli ölçüde azalır.
Proteinleri parçalamaktan sorumlu pepsin yüzde kırk kadar düşer. Yağların sindirimini kolaylaştıran lipaz ise yirmi beş yüzde azalır. Şimdi, bazı sebzelerin elli yaşından sonra neden zararlı hale geldiğini açıklayan üç ana mekanizmayı anlatmak istiyorum. Birincisi, antinütrientlerdir. Bitkilerin kendilerini korumak için ürettikleri doğal maddeler olan oksalatlar, lektinler, guatrojenler ve fitatlar gibi bileşenlerdir. Gençken, vücudun bunları etkisiz hale getirecek yeterli kapasiteye sahiptir. Ancak elli yaşından sonra bu bileşikler birikerek ciddi sorunlara yol açabilir. Örneğin, oksalatlar kalsiyum ve magnezyum gibi minerallerle bağlanarak böbreklerinde, eklemlerinde ve diğer dokularında kristaller oluşturabilir. İkinci mekanizma, kronik iltihaptır. Bazı sebzelerde bulunan maddeler, vücudun çözümleyemediği, hafif ama sürekli bir iltihabı tetikleyebilir. Bu uzun süreli iltihaplanma yaşlanmayla bağlantılı birçok hastalığa neden olur. Artrit, kardiyovasküler sorunlar, tip iki diyabet ve bazı kanser türleri. Sebzelerde bulunan lektinler bağırsak geçirgenliğini artırabilir. Böylece toksinlerin ve sindirilmemiş gıda parçacıklarının kan dolaşımına geçmesine izin verir. Üçüncü mekanizma hormonal bozulmadır. Bazı bitkisel bileşikler özellikle tiroid fonksiyonunda endokrin bozucu olarak hareket eder. Örneğin, guatrojenler iyot emilimini engeller. Bu mineral tiroid hormonlarının üretimi için gereklidir. Üç mekanizmayı birden içeren özel bir sebze var. İçinde oksalatlar, lektinler ve guatrojenler bulunur. Hangi sebze olduğunu tahmin edebilir misin? Bunu öğrendiğinde hemen buzdolabını kontrol etmeye gideceğine eminim. Şimdi vücudunun yaşla birlikte nasıl değiştiğini ve hangi süreçlerin bazı sebzeleri zararlı hale getirdiğini bildiğine göre elli yaş üstü kişiler için en zararlı beş sebzeyi açıklama zamanı geldi. Beşinci sebze, kara lahana, kale. Son yıllarda sağlık trendlerini takip ettiysen, kesinlikle kalenin bir süper gıda olduğunu duymuşsundur. Yeşil smoothie'ler, kale salataları, kale cipsleri. Bu sebze beslenmemizi geliştirmek için sihirli bir çözüm olarak tanıtıldı. Ancak elli yaş üstü kişiler için kale süper gıda olmaktan çok süper zehir olabilir. Kalenin asıl sorunu, daha önce bahsettiğimiz iki tür antinütriyentin yüksek konsantrasyonlarını içermesidir. Oksalatlar ve guatrojenler. Sanki doğa bu sorunlu maddeleri tek bir yaprakta toplamış gibi. Öncelikle oksalatlar. Kale, yüz gram başına yaklaşık doksan miligram oksalat içerir.
Bunu bağlamına oturtmak için böbrek sağlığı uzmanları, böbrek taşı riski yüksek kişilerin günlük elli miligramdan fazla oksalat tüketmemesini önerir. Bu, sadece bir büyük kase çiğ kalenin bile güvenli sınırı aştığı anlamına gelir. En endişe verici olanı, Kaliforniya Üniversitesi Davis tarafından yapılan bir araştırmanın elli beş yaş üzeri yetişkinlerin oksalatları genç yetişkinlere göre yüzde yetmiş daha az verimli işlediğini göstermesidir. Bu, bu bileşiklerin vücudunda daha uzun süre kalması ve zararlı kristallerin oluşma riskinin önemli ölçüde artması demektir. Eğer kale seni endişelendirdiyse, listenin dördüncü sebzesini keşfetmeyi bekle. Bu sebze birçok doktor tarafından kalp sağlığı için önerilir. Ancak kimse böbreklerini ciddi şekilde zarar verebileceğini söylemez. Dördüncü sebze. Pancar, son yıllarda pancar, kardiyovasküler sağlık için gerçek bir süper gıda olarak büyük popülerlik kazandı. Pancar suları her yerde ve birçok takviye ürün atletik performansı artırmayı vaat ediyor. Ayrıca birçok doktor kan basıncını kontrol etmek için pancarı öneriyor. Ancak söylemedikleri şey, pancarın tüm yiyecekler arasında en yüksek oksalat seviyelerinden birine sahip olmasıdır. Karşılaştırmak gerekirse, kale yüz gram başına yaklaşık doksan miligram oksalat içerirken, pancar çeşidine ve hazırlanışına bağlı olarak aynı miktarda yüz elli ile üç yüz miligram arasında oksalat barındırabilir. Orta boy bir pancar, böbrek taşı riski olan kişiler için günlük önerilen sınırın on katı olan beş yüz miligrama kadar oksalat içerebilir. En endişe verici olan ise Chicago Üniversitesi'nin elli beş yaş üzeri yüz yetişkini sekiz yıl boyunca takip ettiği bir çalışmada haftada üç veya daha fazla kez pancar ya da pancar suyu tüketenlerin böbrek taşı geliştirme riski hiç tüketmeyenlere göre üç yüz kırk yüzde daha fazla bulundu. Neden elli yaşından sonra bu kadar problemli? Johns Hopkins Hastanesi'nden nefrolog doktor Linda Rodriguez şöyle açıklıyor. Yaşlandıkça böbrek fonksiyonu doğal olarak azalır. yetmiş yaşındaki bir kişinin böbrek fonksiyonu otuz yaşındaki birine göre genellikle yüzde altmış ile yetmiş arasındadır. Yüksek oksalat yükü zaten sınırda çalışan böbrekler üzerinde büyük bir baskı oluşturur. Pancar için güvenli alternatifler. Birincisi, havuç. Benzer doğal nitratlar içerir. Ancak yüz gram başına sadece dört miligram oksalat vardır. Havuç suyu kardiyovasküler faydalar sağlar ancak toksik yük taşımaz. İkincisi, balkabağı.
Kan basıncı için önemli olan potasyum açısından zengindir ve neredeyse hiç oksalat içermez. Tatlı ve çok yönlü tadı çorbalar, püreler ve smoothie'ler için idealdir. Üçüncüsü tatlı patates. Doğal nitratlar ve potasyum sağlar. yüz gramda sadece altı miligram oksalat bulunur. Ayrıca vücudun A vitaminine dönüştürdüğü beta karoten açısından zengindir. Arizona Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma, yüksek tansiyonu olan elli beş yaş üstü yüz elli yetişkin üzerinde pancar ile bu alternatiflerin kardiyovasküler etkilerini karşılaştırdı. altı ay sonra her iki grupta benzer kan basıncı iyileşmeleri gösterdi. Ancak alternatifleri tüketen grup daha iyi böbrek fonksiyonları ve daha uygun temel mineral seviyelerine sahipti. Muhtemelen neredeyse her gün sos yapmak için kullandığın ve bugün öğle yemeğinde yemiş olabileceğin üçüncü sebze, onlarca yıldır Akdeniz diyetinin temel taşlarından biridir. Ancak son araştırmalar, eklemlerinde sessiz bir iltihaba neden olabileceğini ortaya koyuyor. Üçüncü sebze, ıspanak, eğer kale zehirli bir hediye ise ve pancar oksalat bombasıysa, o zaman ıspanak üçlü tehdittir. Bu sebze çok yüksek seviyelerde oksalat, yoğun nitratlar ve yeşil yapraklı sebzeler arasında en yüksek pestisit yüklerinden birini içerir. Oksalatlarla başlayalım. Ispanak, yüz gram başına iki yüz ile üç yüz elli miligram arasında oksalat içerir. Bu miktar pancarla benzerdir, ancak çok daha problematik bir formdadır. Pancar oksalatları kısmen liflere bağlıyken, ıspanaktaki oksalatlar serbest formdadır. Bu da vücudun onları daha kolay emdiği anlamına gelir. Pennsylvania Üniversitesi'nden nefrolog Doktor Peter Johnson, oksalat açısından zengin çeşitli sebzeler tükettikten sonra yüz kişinin idrarını analiz ettiği bir çalışma yaptı ve ıspanağın idrar oksalat seviyelerini en yüksek derecede artırdığını buldu. Bu, böbreklerden geçen ve zararlı kristaller oluşturabilen oksalat miktarının doğrudan bir göstergesidir. Popeye adlı denizci sayesinde büyüdük. Ispanak yiyerek süper güçlü olduğuna inanılır ve bu, ıspanağın demir ve güç kaynağı olduğu mitini yarattı. Ancak bilimsel gerçek çok farklıdır. İlk olarak demir miti. Evet, ıspanak demir içerir. Fakat bu demir heme olmayan türdendir ve vücut tarafından çok az emilir. Ayrıca ıspanaktaki oksalatlar demire bağlanarak vücudun kullanamadığı çözünmez kompleksler oluşturur. Cornell Üniversitesi'nin yaptığı bir çalışma, menopoz sonrası iki yüz kadın üzerinde ıspanak ve kırmızı etin demir emilimini karşılaştırdı.
Ispanak tüketen kadınlar, mevcut demirin yüzde ikisinden daha azını emdi, kırmızı et yiyenler ise yüzde yirmisinden fazlasını emdi. Daha da kötüsü, düzenli olarak altı ay ıspanak tüketen kadınların toplam demir depolarında azalma görüldü. İkinci olarak, çiğ ve pişmiş ıspanak arasındaki fark. Ispanak pişirildiğinde oksalatlar yoğunlaşır ve ısıya duyarlı birçok vitamin yok olur. Çiğ ıspanak tüm antinutrientleri aktif tutarken, pişmiş ıspanak az besin değeri ile yoğun oksalat tüketmek gibidir. Geriatrik beslenme uzmanı Doktor Patricia Lee, altmış yaş üstü dört yüz kişiyi iki yıl boyunca takip etti. Bir grup ıspanağı diyetinden çıkardı. Diğer grup tüketmeye devam etti. Ispanak tüketmeyen grup yüzde yetmiş sekiz daha fazla enerji, yüzde altmış beş daha az eklem ağrısı ve daha iyi temel mineral emilimi gösterdi. Ispanak için güvenli alternatifler. Birincisi, İsviçre pazısı. Benzer besin profiline sahip ancak yüzde seksen beş daha az oksalat içerir. Büyük yaprakları sotelemek, çorbalara veya yeşil smoothie'lere eklemek için çok yönlüdür. İkincisi, Versa Collard Greens kara lahana. Biyo yararlanımlı kalsiyum, K vitamini ve folat açısından zengin ama çok az oksalat içerir. Pişirildiğinde yapısı korunur, sarmak veya güveçlere eklemek için idealdir. Üçüncüsü, hardal yeşili yaprakları, hafif acımtırak tadı ile salatalara lezzet katar. Çok az oksalat içerir ve ticari ıspanakta bulunan pestisit yükü yoktur. Cleveland Kliniğinde yapılan klinik bir çalışmada, kronik yorgunluk ve eklem ağrısı yaşayan elli beş yaş üstü yüz seksen hastanın ıspanakları bu alternatiflerle değiştirilmiştir. on hafta sonunda yüzde seksen iki önemli enerji artışı ve yüzde seksen dokuz demir, kalsiyum ve magnezyum emiliminde iyileşme bildirdi. Ama milyonlarca yaşlı kişide sessiz iltihaba neden olan ikinci sebze ile hiçbir şey kıyaslanamaz. Bu sebze Akdeniz diyetinin temel taşlarından biridir ve muhtemelen son üç gün içinde yedin. Öğreneceklerin bazı yiyeceklerle ilgili bakış açını tamamen değiştirecek. İkinci sebze. Patlıcan. Akdeniz gibi sağlıklı diyetleri takip ettiysen, muhtemelen patlıcan yemişsindir. Ancak içinde bulunan solanin adlı bir bileşiği aldığının farkında değilsindir.
Solanin, bitkinin böceklerden ve hayvanlardan korunmak için ürettiği doğal bir pestisittir. Patlıcan, domates, patates ve biber ile aynı patlıcangiller Solanaceae ailesine aittir. Bu bitkilerin hepsi toksik alkaloidler içerir. Ancak patlıcanlar özellikle kabuğunda ve tohumlarının çevresinde en yüksek konsantrasyona sahiptir. Solanin, doğal bir nörotoksik glikoalkaloiddir. Yüksek dozlarda bulantı, kusma ve nörolojik sorunlara yol açabilir, ancak diyetlerde tipik dozlarda çok daha sinsice bir etki yaratır. Yıllarca fark edilmeden sürebilen düşük dereceli kronik inflamasyon. Miami Üniversitesi'nden romatolog Doktor Michael Torres, on beş yıldır Solanaceae ve artrit arasındaki ilişkiyi araştırmaktadır. Çalışmaları, solaninlerin özellikle bağışıklık sistemi, yaşlanma nedeniyle inflamatuar durumda olan elli yaş üstü hassas kişilerde inflamatuar yanıtları tetikleyebileceğini ortaya koymaktadır. Bir çalışma, elli beş yaş üstü bin beş yüz kişiyi beş yıl boyunca takip etmiş ve patlıcan ve diğer Solanaceae ürünlerini haftada üç veya daha fazla kez tüketenlerin inflamasyon belirteçlerinin anlamlı derecede yüksek olduğunu bulmuştur. C-reaktif protein yüzde kırk beş daha yüksek, interlökin altı yüzde otuz sekiz daha yüksek ve tümör nekroz faktörü alfa yüzde elli iki daha fazla. Birçok Akdeniz geleneği, insanların fiziksel olarak aktif yaşadığı ve nadiren altmış yaşını geçtiği zamanlarda gelişmiştir. Patlıcan genç ve aktif bireyler için tolere edilebilir olabilir. Ancak yaşlanan bağışıklık sistemine sahip, hareketsiz yaşlı yetişkinler için zararları faydalarından fazla olabilir. Ayrıca günümüz patlıcanları daha büyük ve daha az acı olmaları için yetiştirildiğinden solanin seviyeleri yoğunlaşmıştır. Dedelerimizin tükettiği patlıcanlar daha küçük, acı ve toksin içeriğini azaltacak şekilde hazırlanırdı. Patlıcan için güvenli alternatifler. Kabak, pişirildiğinde benzer bir dokuya sahiptir. Tatları emer ve solanin içermez. Ratatouille, musakka veya patlıcanlı herhangi bir yemek için mükemmeldir. Chayote, sert dokulu Meksika kabağı, doğal anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Fırında, sote veya güveçlerde idealdir. Büyük salatalık, garip gelebilir. Ancak birçok Akdeniz yemeğinde patlıcan yerine geçebilir. Pişirildiğinde benzer dokuya sahiptir ve anti-inflamatuar bileşikler açısından zengindir. Akdeniz beslenmesi uzmanı Doktor Antonio Ris, bu alternatifleri kullanarak yirmi klasik yemeğin modifiye versiyonlarını oluşturdu.
Kör tadım testlerinde katılımcıların yüzde yetmiş sekizi farkı ayırt edemedi ve çoğu modifiye versiyonları tercih etti. altı aylık klinik bir denemede elli beş yaş üstü iki yüz artrit hastasında patlıcan yerine bu alternatifleri kullanmak eklem ağrısında ortalama yüzde altmış azalma ve hareketlilikte yüzde kırk beş iyileşme sağladı. Ve şimdi bir numaralı sebzeye geldik. Şu anda buzdolabında duruyor, muhtemelen dün yedin ve çoğu kişi onu zararsız olarak görüyor. Ancak yaşlanan bağışıklık sistemleri için tehlikeli olabilecek pestisitler ve dirençli bakterilerle dolu. Bir numaralı sebze, iceberg marulu. Bir numaralı sebze, iceberg marul. Ne düşündüğünü biliyorum. Iceberg marul. Ama bu neredeyse tamamen su değil mi? İşte tam da sorun bu. Iceberg marul, uzun raf ömrü ve mükemmel görünüm için o kadar çok modifiye ve hibrit hale getirildi ki, aslında pestisitler, tehlikeli bakteriler ve hemen hemen hiçbir besin değeri olmayan konsantre bir sünger haline geldi. Başlayalım pestisitlerle. Çevresel Çalışma Grubu'nun Environmental Working Group verilerine göre, Iceberg marul sürekli olarak en yüksek pestisit kalıntısı içeren beş sebzeden biri. iki bin yirmi üç yılında A B D marketlerinden alınan örneklerin analizinde tek bir marul kafasında yirmi üç farklı pestisit bulundu. Ama özellikle yaşlılar için tehlikeli kılan şey, düşük besin içeriği ve yüksek su oranı nedeniyle pestisitlerin diğer sebzelere oranla çok daha fazla yoğunlaşması. Yani kirli suyu yiyecek olarak içmek gibi bir şey. Ulusal Sağlık Enstitüsü'nden toksikolog Doktor Robert Kim açıklıyor. Sebzelerde kalori başına toksik yük analiz edildiğinde iceberg marul birim besin başına en yüksek pestisit oranlarından birine sahip. Özetle, çok az besin faydasıyla yoğun kimyasal doz alıyorsun. En sinir bozucu yanı, birçok yaşlının iceberg marulu yumuşak ve kolay sindirilir diye tercih etmesi. Oysa tam tersi. Pestisitler ve bakteriler gastrointestinal tahrişe yol açıyor ve besin eksikliği riski telafi etmiyor. Michigan Üniversitesi'nin beş yıl boyunca sekiz yüz yaşlıyı takip ettiği bir çalışma, düzenli iceberg marul tüketenlerin diğer marullar yiyenlere göre daha fazla sindirim sorunu yaşadığını gösterdi. Şişkinlik, gaz, bağırsak değişiklikleri gibi.
Iceberg marula kesin ve güvenli alternatifler. Organik Roma marulu. Benzer gevrek doku, üç kat daha fazla besin ve organikse çok daha az pestisit. Sağlam yaprakları bakteriyel kontaminasyona karşı daha dirençli. Tereyağlı marul, Boston lettuce. Iceberg gibi yumuşak ve tatlı ama folat, K vitamini ve antioksidan açısından zengin. Gevşek yaprakları etkili temizlik sağlıyor. Rokalı, arugula. Daha güçlü tatlı ama anti-inflamatuar faydaları var ve doğal antimikrobiyal bileşikler sayesinde bakteriyel kontaminasyona daha az yatkın. Koruyucu beslenme uzmanı Doktor Amanda Lee, elli beş yaş üstü iki yüz elli kişiden oluşan bir grup ile Iceberg marul yerine bu alternatifleri üç ay boyunca kullanmalarını istedi. yüzde doksan biri daha iyi sindirim, yüzde yetmiş altısı daha fazla enerji ve yüzde seksen sekizi kan testlerinde daha iyi antioksidan durum bildirdi. Buraya kadar geldiysen, bu sağlığını önemsediğin ve değişime hazır olduğun anlamına geliyor. Bu kararlılık önümüzdeki haftalarda hayatını değiştirecek. Favori yemeklerinden vazgeçmeden geçiş yapmak için karışık salataları seviyorsan, iceberg marul yerine Roma marulu kullan ve lezzet katması için bebek rokayı ekle. Yeşil smoothie'leri seviyorsan, kara lahana ve ıspanağı tereyağlı marul ve İsviçre pazısıyla değiştir. Tat daha yumuşak olacak ve miden teşekkür edecek. Akdeniz yemeklerinde patlıcan kullanıyorsan, kabakla değiştir. Aynı lezzeti alırsın ve inflamasyon yaratmaz. Eğer pancar kullanıyorsan, kalp sağlığı için benzer faydalar sağlayan havuca geç. Tehlikeli oksalatlar yok. Bu videoyu tamamen izlediğin için sana altmış yaş üstü, gerçek beş süper gıda ve otuz günde canlılığını geri kazanmanın sırlarını anlattığım özel bir içerik hazırladım. O videoda beyin oksidatif hasarını geri çevirebilen süper gıdayı, eklemleri yenileyen besini ve sağlıklı yaşam yılları ekleyecek gizli besini keşfedeceksin. Şimdi çıkan videoya tıkla ve bu hayati bilgileri edin. Gelecekteki sen bugün harekete geçtiğin için sana teşekkür edecek. Unutma, beslenmendeki küçük değişiklikler büyük dönüşümler yaratabilir. En önemli ilk adımı, bilgi edinmeyi zaten attın. Şimdi harekete geçme zamanı. Bir sonraki görüşmemize kadar.